Merhaba arkadaşlar, ben İhsan Özbatur. Yeni bir kanal açtım. Yani ilk videom olacak bu da. Yani ilk deneyimim, öyle söyleyeyim. İlk videoma da Minecraft'la başlamak istedim. Hemen başlayalım. Söz keselim. Super Hero Gaming. Gaming. Büyük harf yapalım. G yok. Sonunda G yok. Gaming 5. Super. Super Hero Gaming 5. Yapılar tabi. Her yere izin ver. Kapalı, açık, kapalı. Açık yapacağım çünkü minimap yok bende. Yani <clears throat> şöyle açık bırakacağım. Zindandan sonra ne bileyim vadilerden, mağaralardan çok yenilendiğim zaman çıkması çok zor oluyor. Bu haliyle game mode açıp yukarı doğru kazıyorum ve evimin nerede olduğuna bakıyorum. Ama minimap yüklediğim zaman bunu kapatacağım. Bonus sandık açık. Benim her zaman şeyim bu. Ve yeni dünya yaratalım. İnşallah boktan bir yer çıkmaz bu sefer. Geçen boktan bir yer çıkmıştı. Hiç sevmiyordum. Çok kötü oluyor ya. Hadi bakalım. Ha, güzel bir yerde başladım sonunda. Bonus sandık. Tamam, akşam yatabiliriz artık. Ve niye kastı bu? Hadi ama. Koyun. Keselim bakalım. Bu arada tabi bundan sonra Mount and Blade, GTA 4 gibi oyunlar da gelecek. Ama ilk önce Mount and Blade'e başlamayı düşünüyorum. Ve bu uzun bir seri olabilir de olmayabilir de. Ateş ve Kılıç çok iyi oyun yani. Ben çok seviyorum şahsen. Warband kadar iyi bence. Hatta Warband'den daha da iyi.
Mount and Blade Napolyon savaşları da almayı düşünüyorum. Ama daha var onları almaya. Para biriktireceğim. Çünkü o kadar kolay değil tabi. <laughs> Çok ses geliyor abi. Kapat. Hemen hava kapa. Ha. Ne? Ha. Hava kararıyor zannettim. <laughs> Of FPS. Hassasiyet ses. Videolar ayarlı. Kısa. Şey yapacağım. Başka ne yapalım? Azaltılmış. En az tümü azaltılmış. Sunucu bulutlar kapalı. Performans güç tasarrufu maksimum FPS. Maksimum FPS yapmam lazım. Maksimum FPS oluyor herhalde. Heh. <laughs> Bir 30 FPS çıkar gibi oldu. Aha, vadi buldum. Oo. İlk bölümden çok iyi yerde başladım. Ölmem. Şimdi salaklık yaptım. Gerçi geceyi burada geçireceğim. Bununla kırınca görüyor mu? Gel. Ha, geliyormuş. Tamam. Olur. <sighs> Bu akşamdan iyi oldu yani. İlk günden iyi oldu. Akşamı çok iyi geçireceğiz. Bu seri uzun olmasını düşünüyorum. Böyle bir en az 20-30 bölüm. Hatta daha fazla belki. İnşallah güzel bir seri olacak. Video çektikçe deneyim kazanacağım. Yani multiplayer'de oynamayı düşünüyorum. Multiplayer, survival. Çok yani arkadaşım çok oynamak isteyen. Mikrofon da aldım zaten yeni. <laughs> Bayağı güzel olacak. Tamam.
Yapalım çalışma masası. Hemen şuradan bir kazma yapalım. Stick. Yok. Kılıç yapmam lazım. Gerçi barışçılda mı oynasam ilk gece? Yok ya. Taş kazma. Taş kazma da çok iyi abi. Yani. Aa, kömür, biraz daha kömür. Çokça iron. O iron'ları ben alırım kardeş. Onları alırım ben. Şeyim bugün nerede biraz yorgunum. Maçtan da geldim. Onun da yorgunluğu olsa gerek. Yoksa ben çok enerjik biriyim. Orospu çocukları ya. Birazcık daha zor olmuyor mu? <sighs> İnşallah gece olmadan alırım bunları. Kömür lazım bana, çok lazım. Daha da aşağısı var ve zombi. Şimdi o kadar aşağı inmeyeceğim. Bugün o kadar aşağı inmeyeceğim. Ama zaman geçtikçe bayağı aşağı inmeyi düşünüyorum. Böyle iron set yapıp yapacağım. Al cobblestone'ları, Allah Allah. 23 tane demir var.
Koyun da kestik 3 tane. Tamam, bu akşam iyi baya. Şu kömüre bak be. Kaç tane kömür var? 63. Bir 64'lük kömürüm oldu. İnşallah Fraps patlı çekmez bu sefer. Yani çok iyi başlamış oldum. Yani patlı çekse bile ilk birkaç bölüm bunu çözmeye çalışacağım. Sonrasında şey yapacağım. Allah Allah, git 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 git. Kılıç gel be. Ekmek ekmek. Oh be. Ölüyordum. Ölseydim çok üzücü olacaktı. Haydi ne oldu, gelemiyoruz değil mi? Kaç tane cobblestone? 6 tane cobblestone var. Bu kötüyü birazcık kasalım.